Türk seramik sektörü inovasyonda sınır tanımıyor. Alışılmışın dışına çıkıp mekanları sıra dışı tasarımlarla buluşturmak isteyenler sıradaki haberimizi dikkatle izleyin. İdevit, Mialuce markasına ait en özel tasarımlarını Unicera 2016'da görücüye çıkardı.
4 kıtada 60'tan fazla ülkeye ihracat gerçekleştiren İdevit Seramik, yeni markası Mia Luce ile yurt dışı pazarında büyümeye odaklandı. Firma, yeni markasına ait en yeni ürünlerini yapacağı dünya lansmanı öncesi Unicera 2016'da açtığı özel standla görücüye çıkardı. AK Parti İstanbul Milletvekili ve Bayındırlık, İmar, Ulaştırma ve Turizm Komisyonu Başkanı Erol Kaya, İdevit'in standını ziyaret ederek firma yöneticileriyle bir araya geldi.
Bu standı gezerken kendi aile komşumu gezer gibiyim. Çünkü şirketin sahipleri yaklaşık 35 yıl var herhalde. 35-40 yıla yakın dostlarımız ve arkadaşlarımız, öncelikle kendilerini tebrik ediyoruz. Biz İdevit ailesinin şirket olarak ta bebekliğini doğumundan bugüne şahitlik ettik. Geldiği noktaya baktığımızda hem de birinci neslin, yani ilk kurucuların böyle bir noktaya gelmesi Türk sanayicisi ve iş adamları açısından bence muhteşem bir hadise.
İdevit Seramik, İhracat, Satış ve Pazarlama Müdürü Besim Alişan, son dönemdeki çalışmalarını ve hedeflerini Ekopazar'a anlattı.
İdevit üretim tecrübesi 40 yılı bulan bir marka. Bu anlamda ciddi olarak ihracat çalışmaları yapmış ve geçen yılı 62 ülkeye toplam 4 kıtada olmak üzere ihracat başarısı sağlayabilmiş. Yurt içinde 7 coğrafi bölgede bölge müdürlüğü bazında yapısını tamamlamış bir markayız. Türkiye'nin gücünü 4 kıtada temsil edebiliyor olmanın da haklı gururunu yaşıyoruz. 2023 yılındaki hedeflerimiz kapsamında Amerika, İngiltere ve hala biraz eksik olduğumuz Almanya başta olmak üzere dünya genelinde 10 adet showroom açma projemiz var. Dolayısıyla bu anlamda çalışmalara başladık. İdevit'te durmak yok. İhracattaki payımızı da Türkiye çıkışlı ihracat anlamında %10 gibi bir hedef belirledik.
Şıklığın ve fonksiyonelliğin bir araya geldiği Mia Luce tasarımlarının ilk ipuçları geliyor ekranlarınıza.
Altyapısını ve ilk çalışmalarını 1,5-2 senedir yürüttüğümüz, markasını tescil ettirdiğimiz ve geçen yıl Unicera fuarında ilk defa adını lanse ettiğimiz Mialuce markamızı Türk ve dünya kamuoyuna sunmanın haklı gururunu yaşıyoruz. İlk defa bu fuarda bir kısmını sergilemek istediğimiz fakat dünya lansmanını önümüzdeki yıl veya yıllarda yapacağımız Mia Luce'nin standını hep birlikte gezmek isterim. Burada amacımız Türk ve dünya kamuoyuna Türk tasarım gücünün aslında ulaşabileceği noktaların ipuçlarını sergiliyor olmak. Dolayısıyla özellikle ince, slim kenar dediğimiz ürünlerin fonksiyonelliğini arttırdığımız ve özellikle gizli gider yaptığımız tasarımımızı burada sergiliyoruz. Asma klozetin hem klozet hem de bide bölümünü tek kompakt bir ürün haline getirdik. Dolayısıyla bunun teknolojik çalışmaları ve tasarım noktasındaki çalışmaları hızla devam ediyor. Ama bunlar ilk ipuçlarını vermek adına ve bizleri heyecanlandıran tasarımlarımız. Burada gördüğünüz manta serimiz aslında esin kaynağı okyanuslarda yaşayan vatuz balığından yola çıkılarak tasarlanmış bir tasarım. Ve gördüğünüz gibi iki farklı renk ve ileride belki farklı renk seçenekleriyle tüketicilerimizle buluşmanın heyecanını bekleyen bir ürünümüz. Burada gördüğümüz damla serimizin lavaboları da çok özel tasarımı ve içerisinde gizli bir tasarıma sahip.
İdevit, Yurt içi Satış ve Pazarlama Müdürü Aykut Tekinalp ise müşterilerine beklentilerinin ötesinde koleksiyonlar sunduklarını söylüyor.
En önemli kriterimiz müşterilerimizin arzu ettiği, istediği ürünleri en kaliteli bir şekilde hizmetine sunmaktır ve ürünlerimizi geliştirmektir. Biz müşterilerimizin beklentilerinin üstünde üretim ve kaliteli üretimleri sunmak istiyoruz. Son dönemde bizim ürettiğimiz klozetlerde özellikle Rimlex dediğimiz antibakteriyel ve kanalsız klozet üretimine ağırlık verdik. Yine lavabolarda ise slim, yani ince ve hijyenik sırlama sistemiyle, yöntemiyle ürettiğimiz ürünlerimizi sunmak istiyoruz. İdevit, TÜBİTAK'ın geliştirmiş olduğu, TÜBİTAK'la birlikte yapmış olduğumuz projede ödül almış bir firmadır. Bunun yanı sıra sırlama teknolojisinde ise robot sistemine, robotla sırlama yapmanın ötesine geçmiş bir firmayız biz. Dolayısıyla kapasiteyi ve kaliteyi arttırdığımız ve müşterilerimizin hizmetine sunduğumuz bu ürünlerle ilgili ve bu çalışmayla ilgili TÜBİTAK'tan da biz ödül aldık.
Burada da yetmiyor. Aynı zamanda biz Avrupa standartlarının üstünde, yani Türk standartları en üstünün belirlemiş olduğu çift yıldız TSE belgesini alan ender firmalardan bir tanesiyiz. Bitmedi. Yine Avrupa'da enerji ve çevreye saygılı projemizle EPDM sertifikasını alan ilk firmadan birisiyiz bu sektörde. Bugün itibariyle baktığımız zaman 1 milyon adet kapasitesi olan bir fabrikadır. 7 bölgede 100'ün üzerinde bayimiz ve iş ortaklarımızla birlikte hizmet etmeye devam ediyoruz. Amacımız ürün kapasitemizi ve kalitemizi artırarak değerli iş ortağımızı, bayilerimize hizmet etmek.